Ne kadar kaçarsa kaçsın artık avantaj bizde. Katilin kim olduğunu biliyoruz.
Yani adını sanını biliyoruz ama yakalamak için bize daha fazlası lazım.
Ailesini şimdilik bir yana bırakalım. Çevresine odaklanalım. İş arkadaşları, yakın arkadaşları, çevresinde kim varsa konuşalım.
Hı hı, tamam. Sinem, ne var dosyalarda?
İstediğiniz her şey var komiserim. Poyraz'ın finansal kayıtlarından sigorta kayıtlarına kadar her şeyi çıkardım.
Tamam, tamam yani bunlara da bakalım ama bize en çok Poyraz'ın özel hayatı lazım. Yani nerede doğdu, nerede okudu, arkadaşları kimler? Ha?
Haklısın. Bir insanı tanımak için geçmişine bakmak lazım. Hele ki bu adam katilse.
Yani onu daha iyi tanırsak nereye gideceğini, kime gideceğini bilebiliriz.
Çocukluğundan başlıyoruz o zaman. Tamam mı Sinem?
Tamamdır komiserim.
Katilin kim olduğunu biliyoruz. Tamam, elimizden kaçtı. Ama bundan sonra bir kadın daha ölürse bu bizim hatamız olur. Ona göre çalışalım Hakan.
Anne?
Ne yapmışlar evime? Ne oluyor ya?
Anne, evimizde deprem mi olmuş?
Yok kızım yok. Sen odana geç, üstünü değiştir, ben geliyorum.
Babam gelecek mi?
Bilmiyorum kızım. Hadi sen geç. Alo?
Figen benim.
Poyraz? Aşkım neler oluyor?
Sakin ol. Her şeyi yoluna koyacağız, tamam mı?
Eve polisler geldi. Senin katil olduğunu söylüyorlar.
İnanmadın değil mi onlara?
İnanmadım tabii. İftira atıyorlar. Ama bunun hesabını soracağım, merak etme. Avukatla konuştum, dava açacağım.
Sakın. Sakın dava falan açma.
Nasıl ya? Yalan söylüyorlar işte. Sen katil değilsin.
Hayatım, senden sadece bana güvenmeni istiyorum. Bu iş büyümeden her şeyi halledeceğim. Ve evimize geri döneceğim. İnan bana.
Ya dönemezsen? Ya seni iftirayla hapse gönderirlerse?
Yapamayacaklar. Masum olduğumu kanıtlayacağım. Sadece benden haber bekle, tamam mı? Polislere de hiçbir şey söyleme.
Ne olur dikkatli ol Poyraz. Kızını düşün, bizi düşün.
Sizi düşündüğüm için yapıyorum canım. Kapatıyorum şimdi. Sonra yine arayacağım. Her şeyi elimden alabilirsin. Ama beni yakalayamazsın Selin.
Ben seni buraya hapsederim. Ama sen beni hapsedemezsin.
Kızım, burada mıydın? Ne yapıyorsun? Bak sütünü getirdim. Hadi iç mis gibi.
İstemiyorum anne.
Hadi kızım ama yorma beni ne olur. Bak daha çantanı toplayacağım.
Babam nerede anne?
Gelecek kızım. Biraz işi varmış.
Polisler babamı mı arıyorlar?
Hayır. Nereden çıkardın şimdi onu?
Babamı sordular ya.
Sen yanlış anlamışsın kızım. Onlar başka bir şey için geldiler. Hadi al şu sütünü. Ben de çantanı hazırlayayım, montunu getireyim hadi.
Özür dilerim anne. Elimden kaydı.
Tamam tamam, hiç önemli değil. Gel şöyle basma. Gel. Hadi bakalım. Bir başladı ya, her şey ters gidiyor. Aa. Buraya ne olmuş ya? Bunlar ne ya?
Bu saçların burada ne işi var? Poyraz. Yoksa... Allah'ım inanamıyorum.
Seni dinliyorum Figen. Aradın, önemli dedin. Ne bunlar?
Poyraz'ın odasında buldum. Süpürgeliğe saklamış.
Kurbanlardan kestiği saçlar.
Bir açıklaması olmalı.
Figen, biliyorum inanmak istemiyorsun ama açıklanacak bir şey yok. Her şey ortada.
Belki, belki katil gizlice girdi eve. Ya da, ya da dur bir dakika ya. Belki de siz koydunuz eve. Evet, siz dün girmediniz mi eve? Sahte delil yerleştirdiniz.
Figen, yapma. Sen bu ağzından çıkanlara inanıyor musun?
Hayır. Benim kocam yapmaz.
Bak, bunlara hiç dokunmadan adli tıbba götüreceğim. Ne yazık ki göreceksin, hepsinin kurbanlara ait olduğu belirlenecek. Sen de kendini bu gerçeğe hazırla ve artık kabullen Figen. Senin ve kızın için en doğrusu bu.